Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Geldik Felak suresine. Mekke'de inmiş olup bu sure kullara yarattıklarını ve karardığı zaman gecenin şerrinde Allah'ın himayesine girmeleri, yücelik ve saltanatına sığınmalarını öğretilmektedir. Çünkü gece ruhlar yalnızlık hisseder, kötü ve ahlaksız kimseler etrafa yayılırlar. Sure aynı zamanda bütün kıskanç büyücülerden Allah'a sığınmayı öğretir. Bu sure Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın nefsini Allah'ın korumasına havale ettiği Muvazeteyn denilen iki sureden biridir. Çünkü gece ruhlar yalnızlık hisseder, kötü ve ahlaksız kimseler etrafa yayılırlar. Halk arasında bunun karşılığı ne? Gece hayatı. Aslında çirkeflik ve müptezellikten başka bir şey değildir gece hayatı dediğimiz şey şu. Yani zaten karanlığın basmasıyla cinlerin ve benzerleri harekete geçmesinin yanı sıra ve ahlaksız ve müptezel olan kimselerin de ortaya çıkmalarıdır. Bütün müptezel işler bu zaman dilimlerde yapılır. Kelimelerin izahına gelince el felak sabah demektir. Araplar son derece açık olan bir konu için e, huve ebeyne min felaki sabah derler. Fu, e, felik musibet ve hayret verici şey demektir. Bunun aslı yarmak olup bir şeyi yardım manasına gelen felaktu şey sözünde alınmıştır. Yarılan her şey ister hayvan, tane veya tohum olsun felak denir. Falikul isbah ayeti diyor. Yani sabaha yaran ayeti bu manada kullanmıştır. Züremme şöyle der. Nihayet sabah aydınlığı onun yüzünde etrafa yayıldığında gasik zifiri karanlık gece demektir. Gasek gece karanlığın ilk vaktidir. Gece karandığında gasekul leyl denir. Şair şöyle der. Bu gece iyice karardı, üzüntü ve uykusuzluktan rahatsız oldum. Ve kab karan, e, karanlığıyla bastırdı. Ve kub girmek demektir. Nefesat üfürükçüler demektir. Nefes, nefes tükürüksüz üflemek manasına gelen nefakanın benzeridir. Tükürüklü olursa tefel denir. Antera yani şair Antera şöyle demiştir. İyileşirse ne ala, ben ona üflememişimdir. Kaybedilirse zaten o kaybolmuş olmaya hak etmiştir diyor. Tefsire gelince Kul e'udu bi rabbil felak de ki gece yaratan, karanlığı dağıtan sabahın Rabbine sığınırım. İbn Abbas felak sabah demektir. Nitekim alemlere Rab olan Allah falikul isbah yani sabahı yaran buyurmuştur. Arap dar meseleleri arasında huve ebeyne min felakil isbah o sabah aydınlığında daha açıktır.
Ebeyyen ha sözü vardır. Müfessirler sığınma vakti olarak sabaha tahsis edilmesinin sebebi şudur. Gece karanlığından sonra sabah aydınlığının yayılması sıkıntıdan sonra rahatlığın gelmesine benzer. İnsan nasıl sabah doğmasını beklerse korku içinde olan kimse de başarının gelmesini öyle bekler. Sabah ola hayrola diyorlar o yüzden. Değil mi? Min şerri ma halak. Yarattığı şeylerin şerrinde ne? İns, cin, hayvan, haşere, bütün yaratıklar ve Allah'ın yarattığı bütün eziyet vericilerin şerrinde Allah'a sığınırım. Buradaki min şerri ma halak, işte mesela diyelim ki yolculuktasın veya bir yere gidiyorsun. Bir sivrisinek sana musallat oluyor. Kulağına giriyor, boğazına giriyor, ne bileyim ve benzeri şeyler işte. Yılan, akrep, ne artık aklınıza gelirse. Min şerri ma halak. Yarattığı şeylerin şerrinde. Ve min şerri gâsikin izâ vakab. Karardığı ve zifiri karanlık haline geldiğinde gecenin şerrinde Allah'a sığınırım. Çünkü gece karardığında insan, cinler, kötüleri etrafa yayılırlar. Bunun içindeki Araplar şurada bir mesele söylerler. El-leylü ahfa lil e, e, liveyl. Yani gece şerri en iyi gizleyen şeydir. Razi gecenin yaratıcı, gecenin, geceleyin yırtıcı hayvanlar inlerinde, haşeralar yerlerinde çıktığı, hırsız ve soyguncular hücuma geçtiği, yangınlar olduğu, yardım imkanı az olduğu için gecenin şerrinde Allah'a sığınmak emredildi. Ve min şerri neffesati fil ukad. İplerde düğüm yapıp üfleyen büyücülerin şerrinde Allah'a sığınırım. Bu büyücüler sihirleriyle Allah'ın kullarına zarar vermek ve karı koca birbirinde ayırmak için bunu yaparlar. Oysa büyücüler Allah'ın izni olmadan hiç kimseye zarar veremezler. Ebu Hayyan Muvazeteyn, Muavvezeteyn surelerinin inmesinin sebebi Lebid bin Asam hadisesidir. Lebid, tarak, saç, erkek çiçek, kapkaçı üzerine on bir düğüm almış ve iğnelerle dikilmiş iplerle Resulullah'a büyü yapmış. Bunun üzerine Muvazeteyn sureleri indirildi. Resulullah her ayeti okuduğunda bir düğüm çözüldü ve kendisine bir hafiflik hissetti. Nihayet son düğüm çözülünce, çözülünce zincirlerde kurtulmuş gibi ayağa kalktı. Arkadaşlar bizim prensibimiz şu olması lazım. Asıl olan sıhhattır, hastalık arızadır. Bizim için prensip şu olması gerekiyor. Hastalanmadan önce ne yapmamız lazım? Sıhhatimizi korumamız lazım. Hastalandıktan sonra sıhhat aramaya değil. İnsanlar genelde günümüzdeki insanlar önce hasta oluyorlar, sonra tedavi olmaya çalışıyorlar. Asıl olan hastalanmadan önce ne yapmaktır? Tedbir almaktır. Ve min şerri hasidin iza haset, başkasının nimetinin elde çıkmasını isteyen, yani hasetçi ve Allah'ın kendisi için ayırdığı rızka razı olmayan hasetçinin şerrinde Allah'a sığınırım. Mesela günümüzde işte böyle hasetçi tipler var. Bu toplumda fazlasıyla. Yani Allah birisini Geçen bir tane hanımefendi. İşte şöyle bir mülakatta bulunmuş. Maddi olarak zengin. Diyor ki Allah bazen kuluna vererek de imtihan eder diyor. Söyledi sözde aslında hiçbir sakınca yok. Bazıları almışlar bunun üzerinde böyle müptezel kimseler. Vay işte bilmem şu kadar şu kadar yolsuzluk yaptı, şunu etti, bunu etti, nasıl bunu dersin tarzında. Ya Allah bazı kullarına verir. Sen de patlarsın ancak sadece. Gerçekten böyle yani. Dolayısıyla mesela bazı nimetler, özellikle nimet sahibi olan kimseler toplum tarafında kıskanılır, haset edilir, çekememezlik olur, düşmanlık olur. Bu aileler arasında çok daha yaygındır. Kardeşler arasında da bu vardır. Onun için akrabalar sürekli, yani gitsen birisi evine, kadınlar arasında bu çok daha yaygındır. Gitsin belki dünyalık olarak bir kıymeti yoktur. Bir eş almıştır evine, üf. Bunu aldın öyle mi? Biz alamadıysak tamam. Yok olsun gitsin hasetçi. Onun için insanlar birbirlerine haset etmekten ne yapmazlar? Geri durmazlar. Aileler arasında bunlar yaygındır. Ama özellikle mesela diyelim Allah kulu için hayır mıdır şer midir biz bilemeyiz. Dünyada takdiri gereği yüksek makamlar lütfetmiştir. Birileri gece gündüz küfreder ona. Sırf patladığından dolayı, çatladığından dolayı. Niye? Kendisi orada değil ya. O da yok olsun gitsin, helak olsun. İyi de dünya Allah'ındır. Allah dilediğine verir, dilediğine vermez. Allah'ın kullar için takdir ettiği bir şey vardır. Sen buna razı olmadığın müddetçe de patlasan da bu bir şey değiştirmeyecektir. Ki zaten değişmiyor da. Onun için haset etme yerine, haset sahip olmadığı nimet, sahip olmadığı bir şeyi başkasında varsa, bunda varsa bende yoksa bunda da olmasın. Madem bende yok, ne diyor? Ya benim ya kara toprağın. Böyle bir yani böyle bir sapkın bir anlayış olabilir mi? Ya benim ya kara toprağın. Tercih var, seni istemiyor işte, bu kadar basit yani. Bu daha ısrar etmenin anlamı ne? He? Böyle hakikaten yani her yönüne dalalete dalmış, sosyal anlamda, akidevi anlamda dalalete dalmış bir toplum içerisinde yaşıyoruz. Onun için hasetçilik kötü bir şeydir. Allah böyle bir hastalığa müptela olmaktan bizleri muhafaza eylesin.
Amin.
Bizi ve Müslümanları bu tür şeylerde muhafaza eylesin inşallah. Edebi sanatlar bölümüne gelince felaka ile halak arasında cinas nakıs vardır. Şerra kelimesi surede birçok defa tekrarlandığı için itnap yapılmıştır. Maksat bu vasıfların adiline dikkat çekmektir. Şerir. Min şerri ma halak, yarattıklarının şerrinde ayet kelimesinden sonra gelenlere önem verildiğini vurgulamak için umumi olandan sonra hususi olan zikredilmiştir. Zira bunun manası umumi olup gecenin üfürükçülerin ve hasetçilerin şerri bunun kapsamına girer. Hased ile hasidin arasında cinas iştikak vardır. Ayet sonlarına riayet için fasıla harfleri birbirine uygun düşmüştür. Allah'ın yardımıyla Felak suresi bitmiştir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.